Bu nutuk diğer nutuklardan, piyasadaki diğer nutuklardan hangi yönleriyle farklıdır? Birincisi, bu nutuk adları nutukta geçen dönemin tanıklarının hatıralarıyla karşılaştırmalı olarak hazırlanmıştır. Bu yönüyle Türkiye'de bir ilktir. Yaklaşık altmış civarında hatırata yer verilmiştir. Bu nedenle bu nutuğu hatıratlarla karşılaştırmalı nutuk adıyla piyasaya çıkarmaya karar verdik. Atatürk'ün nutukta anlattığı olaylar, Atatürk'ün silah arkadaşlarının ve dönemin asker sivil tanıklarının, gazetecilerin, aydınların yazdığı anılar ve hatıratlarla desteklenmiştir. Böylece Atatürk'ün nutukta ben belgeleyip anlattığı olaylar e, diğer tanıkların gözünden onların değerlendirmeleriyle daha da açıklık ve genişlik kazanmıştır. Hatıratlar kullanılırken bazı hatıratlar günümüz Türkçesine çevrilmiştir. Bazıları orijinal haliyle kullanılmıştır çünkü anlaşılabilmektedir. İkincisi, bu nutuk görsel hafızaya hitap ediyor. Bu nedenle Atatürk'ün sadeleştirilmiş nutuk metni e, esas alınmakla birlikte ayrıca burada kullanılan hatırat sahipleri ve nutukta adı geçen belli başlı isimlerin kısa özgeçmişlerine de yer verilmiştir. Nutukta geçen belli başlı kurum, kuruluş ve olaylar kısa çerçeve yazılarla anlatılmıştır. Bu görsel hafızaya hitap eden nutuk, orijinal bazı resimlerle, ilk kez karşılaşacağınız resimlerle zenginleştirilmiştir. Ayrıca nutukta adı geçen neredeyse herkesin, önemli isimlerin fotoğraflarını da burada göreceksiniz. Şimdi bakın, hatıratlarla karşılaştırmalı nutuk hacmine rağmen büyük bir keyifle ve çok kolay okunmaktadır. Hatıratlarla desteklenen bu kitap adeta bir belgesel film gibi akmaktadır. Burada tabii bizim projemizde önemli bir yere sahip olan proje direktörü Cengiz Özkarabekir'in çok sayıda belgesel filme imza atmış bir yönet- yönetmen olmasının hem kitabın görsel kalitesini artırdığını hem de kitaba belgesel bir film tadı verdiğini ifade etmeliyim. Şimdi tabii hatıratlarla karşılaştırmalı nutuğun ortaya çıkmasında Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun çok özel bir rolü vardır. Onu da burada altını çizeyim. Kendisine de teşekkür edeyim.
Çünkü onun isteğiyle hazırlanmıştır bu çalışma ve Cengiz Özkarabekir'in proje direktörlüğünde, benim proje danışmanlığımda on iki kişilik uzman bir ekip aylarca geceli gündüzlü çalışarak bu kitabı ortaya çıkarmışlardır. Sayın Başkan'a, Cengiz Özkarabekir'e ve projemizde yer alan herkese çok teşekkür edeyim. Son olarak, son olarak şöyle bitireyim. Bakın, Atatürk Nutuk'a bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım diyerek başlıyor. Bu durum bazılarının iddia ettiği gibi Atatürk'ün daha önceki kurtuluş çalışmalarını hiçe saydığı anlamına gelmiyor. Peki niye on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlatıyor Atatürk Nutuk'u diye sorabilirsiniz. Çok basit aslında. Çünkü gelecek kuşaklara bir sembol tarih, bir mihenk taşı bırakmak istiyor Mustafa Kemal Atatürk. Bir başlangıç olsun istiyor. Kurtuluş Savaşı'nı gelecek kuşaklar anlamaya çalışırken sembol bir tarih ortaya koymak istiyor. on dokuz Mayıs işte o sembol tarih. Şimdi onun ötesinde tabii Nutuk başlarken, biterken başlayan bir kitaptır aynı zamanda. Nutuk'ta bunu son sözde ifade ettim ben. Nutuk biterken nasıl başlıyor? Bakın, Nutuk gençliğe hitabeyle bitiyor. Mustafa Kemal Atatürk hakikaten çağını aşmış bir deha. Ortaya koyduğu eseri gençlere emanet ediyor. Gençliğe hitabeyle bitiriyor Nutuk'u. Dolayısıyla aslında Nutuk biterken başlayan kitap olma özelliği taşıyor. Ve geçmişten günümüze bir köprü kuruyor Mustafa Kemal Atatürk. Gençliğe hitabeyle bitirerek Nutuk'u. Şimdi tabii çok da fazla Sayın Başkan'ı bekletmemek için şu son cümleyle bitireyim. Bakın, bin dokuz yüz yirmi yedide biterken başlayan kitap Nutuk, ilelebet payidar kalacak Cumhuriyet'in ön sözüdür diyorum ben. Atatürk'ün kurduğu tam bağımsız ve laik Türkiye Cumhuriyeti'ni yükseltmek isteyenlerin tarihi dersler çıkaracakları olağanüstü etkileyici bir ön sözdür bu. Evet, e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüze, silah arkadaşlarına, bağımsızlık ve aydınlanma savaşı şehitlerimize en derin şükranlarımızla saygılar sunarım.
Evet, Sinan Bey'e teşekkür ediyorum. Aslında e, çok güzel bir e, özet yaptı. Bu eserin hazırlanması, Nutuk'un ne ifade ettiği üzerine. Ben e, burada bütün katılımcıları, e, başta bu kitaba emek veren E, Sayın Sinan Meydan nezdinde bütün e, arkadaşlarımıza, katkı sunan e, teknik insanlara, e, Kültür A Ş'nin e, Yönetim Kurulu Başkanı'na, Genel Müdürüne, e, yöneticilerine teşekkür ediyorum. Bir başka nokta, İstanbul Kitapçısı'nın aslında bir yeni yüzünü burada e, sizlere gösteriyoruz. Çünkü biz İstanbul Kitapçısı'nı kitapçı kültürüyle bütün İstanbul'a yaymak istiyoruz. İstanbul'un farklı noktalarında, meydanlarında e, bunu e, yaygınlaştırmak ve insanların dergiyi, kitabı keyifle alabileceği mekanları arttırmak istiyoruz. Çünkü kalmadı. Ben kitapçı bulamıyorum. Her yerde kitapçı bulamıyorum. Bu büyük bir sıkıntı. Eğer kitaba, tabii ki internet üzerinden alışverişte bir geleneğe dönüştü ama o kitapçıya girmek, onun kokusunu hissetmek, onunla buluşmak, buluşanlarla buluşmak, yani o anı yaşamak bir toplumun aslında değerli bir kültür anıdır. O bakımdan iki kıymetli belediye başkanım bizimle beraber, hem Kadıköy Belediye Başkanımız hem Küçükçekmece Belediye Başkanımız bizimle beraber, başta iki belediye başkanımız olmak üzere İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde de İstanbul Kitapçısı'nın böylesi bir sürece öncülük yapmasını istiyoruz. Buna dair çalışmalarımız var. Yani İstanbul'un meydanlarında, İstanbul'un en kıymetli caddelerinde insanlarımıza makul ücretlerle kitap e, ulaştırma zevkini, sorumluluğunu alacağız. Kültür A Ş'nin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir markası olan e, İstanbul Kitapçısı'nın ilki bu yüzüyle Kadıköy'de, e, inşallah ikincisini de Kadıköy, e, Küçükçekmece'ye hazırlarız hızlıca. Başkanımızın bu süreçlere ne kadar ilgili ve meraklı olduğunu biliyorum. Önce bunları ifade etmiş olayım. Tabii yani Nutuk çok kıymetli bir eser. Ben Nutuk'u okurken ya da içini analiz etmeye, anlamaya çalışırken aslında ben kendi geçmişimi yaşıyorum. Yani ben burada dedemi, büyük dedemi, ninemi, onların anlattıklarını yaşıyorum. Beni anlatıyor. Yani bu ülkenin varoluş mücadelesini anlatıyor. Ee, ve ben Nutuk'ta e, hiç yargısız infaz görmüyorum. Nutuk tamamen olanları anlatıyor. Bir liderin, bir liderin E, toplumuyla az önce Sayın Meydan çok güzel ifade etti. Aslında hesap verebilirliğin neredeyse e, yüz yıla yakın önce bir lider tarafından, hem de o dönemde ortalık diktatörle doluyken bir liderin böylesi bir cümle kurması, halkıma hesap veriyorum demesi, şeffaflığı ortaya koyması, dokuz yılın bilançosunu ortaya koyması muazzam bir şey. Dolayısıyla ben o dönemi okurken e, hepimizin geçmişinde vardır. Hepsinin ruhları şad olsun. Bütün İstiklal Savaşı mücadelesinin içinde olan e, bütün insanlarımızın, geçmişimizin ruhları şad olsun. E, atamızın ruhu şad olsun. E, bize büyük bir eser bıraktılar Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, bize emanet edildiği dönem itibariyle başka bir mücadelenin de işaretini verdiler aslında. Atatürk onun için yani bir yüzyıllar geçse bence fikirlerinin yenilenme kabiliyeti var. Yani her fikrinin aslında inovatif bir tarafı var. Ortaya koyduğu her e, vecizin ya da bir e, mücadele tipinin, bir önerinin inovatif bir tarafı var. Dolayısıyla bize böyle bir yol çizmiş ve içine aklı ve bilimi koymuş. Yani güncel vakalar, güncel gelişmeler üzerinden bir mücadele biçimiyle ilgili yol göstermiş. Yani bugün örneğin dünyanın gündemi ne? Dünyanın gündemi bir taraftan elbette sağlıkla ilgili bir mücadele ama içinde bilim var. Bilim, bilim olmadan olmaz. Olmaz. Başka ne var? İşte yüksek teknolojiyle ilgili gelişmeler var. Bilgi çağındayız. Dolayısıyla işte inovatif tarafı dediğim o. Artık mücadelenin e, kalemle, tarımla, ekonomiyle, sanayiyle diye işaret ettiği o günün aslında bugüne dair inovatif tarafı bu. Her ne kadar başka gündemler hayatımızda var olsa da benim için gerçek olan gündem bu. Zira aramızda gençlerimiz de var ve gençlerimizin zihnindeki e, iyi biliyorum ki yegane geleceğe bakış bu unsurlar doğrultusunda. Bunu anlayabilmek, bunu hissedebilmek, o gerçekliğin farkına varabilmek için nutuğun anlaşılması lazım. Yani bu ülke e, öyle bir anda var olmadı. Bu ülke büyük bir çöküntünün, büyük bir sıkıntının içinden e, ortaya çıktı. Bugün şu anda Kadıköy iskelesindeyiz. Yani bu suların hemen birkaç yüz metre ilerisinde e, atamızın işte İstimbot'un içerisinden geldikleri gibi giderler e, mesajının ver, vermesiyle başlayan bir mücadele söz konusu.
Kadim İstanbul, muazzam İstanbul, gurur duyuyoruz. Böyle bir emanetin bizlere e, emanet edilmesi bizim için gurur verici. Fatih Sultan Mehmet onun için bir çağı kapatıp açan padişah diye anılıyor. Böylesi bir büyük e, şehri fethetmesiyle anılıyor. Dolayısıyla unutmayalım ki burası beş yıl işgal altındaydı. Ve beş yıllık işgal bu şehrin belki de tümüyle elimizden gitmesine e, imkan tanıyabilecek ortamların habercisiydi. Ama bunu tersine çeviren bir toplum, bir ulus ve bunun önderi Mustafa Kemal Atatürk vardı ve buna mani oldular. O bakımdan bütün bu değerler, bütün bu farkındalıklar her evin, her yuvanın yok olma riskiyle karşı karşıya olduğu bir toplumdur. Ee, Türkiye Cumhuriyeti. Başka yazarlardan İstiklal Savaşı'nı okuyun, aslında ne büyük mücadele olduğunu anlarsınız. Sadece İstiklal mücadelesi değil, onun öncesindeki on on beş yıllık savaş dolu e, dönemde her ailenin yiğitleri, delikanlıları, erkekleri yok olmuş, e, nüfus yaşlanmış. Hani öyle bir sürecin sonrasında böyle taptaze ve bilimle, böyle çağdaşlıkla, ilericilikle kurulmuş bir cumhuriyetin ne kadar büyük olduğunun farkına varırsınız. Diyorum ya, benim ailem, benim İstiklal Savaşı gazisi olan büyük dedem savaştan dönmeseydi benim ailem olmayacaktı. Çünkü tek kalan oydu dört kardeşten. Ve tek kardeş, yani tek dönen kişi o ve onun sayesinde bizim ailemiz var oldu. Ve öyle bir aile doğdu. Yani Karadeniz'in bir köyünde. Şimdi ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Ben kendimi atamızın bize emanet ettiği biçimde, ben kendimi bu şehre, bu millete adamayacağım da neye adayacağım Allah aşkına? O bakımdan nutuk anlaşılması lazım. Ve nutuğun gerçekten yeni bir perspektiften, yeni bir anlayışla daha e, farklı yönleriyle ortaya çıkması, görsellikle zenginleşmeli, zenginleşmesi, kimliklerin e, içinde olduğu bir e, şekliyle daha da yukarıya taşınması noktasındaki e, fikrimiz vardı. Daha öncesinde de vardı aslında ama e, Büyükşehir Belediye Başkanı olunca bunu hemen başlatalım dedik. Acele ediyordum. E, Cengiz Bey'e bunu yirmi dokuz Ekim'e e, hazırlayalım demiştim. İlk bu niyeti ortaya koydum dedi. Başkanım bu öyle bir şey değil, yetişmez. Seçimden hemen sonra ve günün sonunda e, neredeyse neredeyse dokuz on aylık e, bir süreç aslında e, bu süreç.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, evimde akşam eve geldiğimde hemen çevirmeye başlayıp okumaya başlıyorum ve in-, inanın kendini içinden alamıyorsunuz bir şekilde, sizi alıp götürüyor. Çünkü bir yandan nutuğu o e, güncellenmiş bir takım düzeltmelerle, ifade e, biçimiyle sizi içine çekiyor. Bir taraftan her bir hatırat çok kıymetli. Kimisi birebir atamızla muhatap olmuş hatıratlar ve kişiler, kimisi hiç Atatürk'le muhatap olmamış ama olayların içinde olan kişilerin hatıratları çok kıymetli. Bir başka yönü de gerçekten e, Sinan Meydan e, ifadesiyle buradaki önemli kişiliklerin kim olduğunu anlamak. Çünkü bazen Nutuk'ta işte şu bey, şu paşa, şu komutan, şu kişi geçiyor ama geçip gidiyor. Aslında o kişiliğin orada başka bir önemi var. Anlaşılması için öyle bir e, detayı yakalama zorunluluğunuz var. Böylesi de bir aslında rehber kitap. O bakımdan çok çok mutluyum. E, yani insanın e, sorumluluğunu arttıracak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çok sevinmiştim. İstanbul'da Beylikdüzü'nde iki bin on yılında Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olduğumda kalbimdeki, niyetimdeki bir şey yapmıştık. Hala da devam ediyor o gelenek. Geçen yılda Büyükşehir Belediyesi bünyesinde yaptık. Ben on Kasım'da kendi inancım gereği e, atamız adına e, mevlüt okutan birisiyim. E, bunu da ilçemizde gelenek haline getirmiştik. Hiç unutmuyorum, ilk mevlidimizde bir din adamı, mevlütü okuyan din adamı evinde nutuk olmayan eksiktir demişti. Çok gururlanmıştım. Yani çok hoşuma gitmişti bu sözü. Ee, çünkü biz inancına çok kıymet veren bir toplumuz ama inancın temeli bağımsızlıktır. Bağımsızlık yoksa, özgür bir toplum yoksa inancınız risk altındadır. Dolayısıyla tam da bugün yirmi üç Temmuz Erzurum Kongresi'nin yıl dönümü. Ben hiç tesadüf olduğunu düşünmüyorum. İşte tam bağımsız Türkiye mesajının verildiği bir kongrenin yıl dönümünde nutuğu sizinle paylaşmakta benim için ayrı bir gurur vesilesi. İnşallah her zaman da bağımsızlığına devam edecek. E, hep beraber bunu sağlayacağız. Bu bağımsızlık geçmişte anlaşıldığı gibi sadece savaşla ya da emperyalist güçlerin sizi zapt etmesiyle e, yok edilmiş bir bağımsızlık kurgusu, vurgusu değil. Bağımsızlık artık fikri bağımsızlıktır. Bağımsızlık artık teknolojik bağımsızlıktır. Bağımsızlık artık e, kendi gençlerinin, kendi çocuklarının özgürce yaşama tutunabildiği bir ülke olmaktır. Hem dışa dönük hem içe dönük bu anlamda mesajı çok kuvvetlidir. O bakımdan e, bu tam bağımsız Türkiye mesajının o zor günlerde Erzurum Kongresi'nde Anadolu'nun içindeki müdafaa hukuk cemiyetlerinin bir araya geldiği e, temsilcilerinin e, bu ifadesiyle bugün buluşması kıymetli. Aynı zamanda yine bağımsızlığın önemli bir simgesi olan yarın da Lozan Antlaşması'nın yıl dönümü. Dolayısıyla e, bugün Lozan'ın bir sonraki adımı olan e, bir sonraki adımı olan Montreux Antlaşması da nasıl bizi koruyor, nasıl Türkiye'nin koruyucu bir e, sözleşmesi olduğunun e, farkındalığını arttırmak istiyorsak işte bütün güncel konuları nutukla birleştirmek, bağımsızlık mücadelesinin ne olduğunu anlamak gerekiyor. Onun için Montreux çok önemlidir, kıymetlidir. Lozan çok önemlidir, kıymetlidir. Ee, onun için Kanal İstanbul'a karşı çıkmak bağımsızlık adına önemlidir, kıymetlidir. Bunun da altını çizeyim. Bu yönleriyle e, özellikle şunu ifade edeyim. E, tabii bu özel bir baskı. E, tabii ki bunu e, alabilecek vatandaşlarımız var ama aynı zamanda bunun daha e, içerik olarak değil, boyut olarak küçültülmüşü e, sanıyorum Ağustos'un ortasına hazır olacak ve o da e, yine satışa çıkacak. Ben eminim ki keyifle Türkiye'mizin her yerinden insanımız bu güzel nutuğa erişmek isteyecek. Ben kendimi alamıyorum. Az önce burada gördüm, oradan gelip içini çevirip okuyasım geldi. Ee, çok kıymetli. Tekrar bizi buluşturdukları için kıymetli arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İstanbul adına ve ülkemiz adına yine bu tarz özgün, e, Türkiye'nin ilerlemesine topluma mesaj veren e, güzel eserleri çıkartmaya devam edecek İstanbul Kitapçısı. E, hepinize hayırlı uğurlu olsun. Tekrar Erzurum Kongresi'nin yıl dönümü, Lozan Antlaşması'nın yıl dönümü kutlu olsun. E, güzel Atatürk'ümüzün ruhu şad olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.